Hocalara geldiniz, hoş geldiniz sevgili arkadaşlar. on birinci sınıf coğrafya videolarımıza devam ediyoruz ve hemen soruyoruz hocam bugün konumuz nedir?
Bugünkü konumuz şehirlerin işlevleri yani fonksiyonları ve Türk İslam şehirleri hangileridir onları anlatacağız. Şimdi bunların ilk başında şehirler nasıl ortaya çıkmıştır ve ilk yerleşimler nerelerdedir? ÖSYM'nin çok sevdiği bir haritayla karşımızdayız.
Hı hı.
Şimdi bu e, harita neyi e, anlatıyor bize? İlk yerleşilen alanlar nerelerdir? Daha sonra bunlar şehirlere dönüşüyor tabi. E, burada bakarsak e, Aztek ve Mayalar Meksika çevresinde, İnkalar Ant Dağları üzerinde, Mısırlar Nil Nehri çevresinde, Mezopotamya uygarlığı Dicle ve Fırat. Zaten Mezo iki, Potam nehir demekti.
Hı hı.
Dicle, Fırat. Hindistan'da da aynı olay var. Ee, Indus ve Ganj nehirleri etrafında. Çin'de de Sarı Irmak ve Mavi Irmak var. Aslında hep nehirler oluyor bu alanlar.
Hı hı. Nehirler etrafında kurulmuşuz.
Ama ÖSYM'nin bir sorusu var. Çok güzel bir soru.
Hı hı.
İnsanların ilk yerleşim yaptığı, az önceki haritadan düşünürsek, alanları tercih etmeleri nedeni aşağıdakilerden hangisidir? A. Su kaynakları. B. Tarım alanları. C. Yer şekilleri. D.
Hepsi.
Ilıman iklim koşulları. Öncelikle.
Ama dördü de var orada. Ilıman iklim bence daha etkileyici olabilir burada ama.
Soruda öncelikle deyip altını çiziyor.
Hı hı.
Birçoğumuz A'ya konulduğu için o su kaynakları niye?
Hı hı.
Mısır'da Nil diyoruz. Mezopotamya, Dicle, Fırat.
Halbuki gidin kuzeye süper su kaynakları var ama yaşanacak gibi değil.
Ee, tabii yani Lena, Vistül yukarıda kutuplara yakın ya da mesela e, Amazon, Kongo'yu düşünelim.
Hı hı.
Orada da çok fazla ilki yerleşim alanı yok. Çünkü orada çok sıcak oluyor.
Evet.
O yüzden öncelikle arkadaşlar unutmuyoruz iklim koşulları. Ondan sonra insanların e, diğer ihtiyaçları var. E, verim, tarım kaynak, su kaynakları, toprak yapısı elverişli mi değil mi?
Zaten birbirini etkileyen faktörler bunlar da. Su olsun, toprak olmasın yamaçta üretim yapamayacağı için insan gene kalmak istemez.
Evet.
Hepsi dengeleyecek.
Şimdi yine şehirlerin birkaç tane örneğiyle devam edeceğiz. Yine müfredatımızda Londra var. Londra nasıl kurulmuştur? Kısa bir Londra'nın tarihçesini anlatacağız. Günümüzden üç bin beş yüz yıl önce Thames, Thames Nehri'nin kenarında kurulmuş bir şirin bir şehir. Burası şirin bir şehir, <laughs> küçük bir şehir olarak başlıyor.
Hı hı.
Daha sonra giderek büyüyor. Ne oluyor giderek büyürken? bin sekiz yüz yılında yapılan nüfus sayımında bir milyon olan nüfusu şu an itibariyle yedi buçuk milyonu geçti. Neler var? Bu şeyler de müfredat içerisinde var. Westminster Sarayı, Buckingham Sarayı, Londra Köprüsü ve meşhur sokağı, telefon kulübü zaten bütün İngilizce kurslarının <laughs> amblemi vardır tanıtımlarında.
Telefon kulübesi. <laughs>
Şimdi ikincisi de Londra ile birlikte Tokyo.
Hı hı.
Diğer anlatmamız gereken şehir. Antik çağdan on altıncı yüzyıl sonlarına kadar Edo diye bir şehirmiş burası. İsmi Edo'ymuş.
Hı hı.
Balıkçı kasabasıymış. Daha sonra Doğu'nun başkenti anlamına gelen Japonca'da Tokyo ismini almış.
Ve fotoğraflara bakarsak zaten efsane görüntüler var.
Hı hı.
Meşhur e, dağları, Fujiyama hızlı trenleri. Şimdi gelelim diğer fonksiyonların neler olduğuna. İlk olarak idari şehir. İdari demek yönetim demektir.
Hı hı.
Öncelikle ne alacağız? Başkent.
Hı hı.
Başkent. Başkent olan şehirler dışında bir de e, bazı sosyal kuruluşlar var. Onların e, yönetim merkezi de olabilir. Brüksel gibi mesela NATO'nun.
Ya da İstanbul gibi.
İstanbul e,
Belli bir şeyin yönetim merkezi değil ama başkentten daha gelişmiş bir şehir.
ama idari şehir olarak alınmıyor.
Ha, idare almıyor, doğru.
İdari dediğimiz Ankara'yı alacağız bizim ülkemiz için.
Evet.
E, Londra, işte İngiltere, Brüksel, e, Belçika, NATO'nun da merkezi. Bir de aynı zamanda yani çift merkez olmuş oluyor Belçika'nın da.
Hı hı.
Fransa, A B D, İspanya, Portekiz, Kanada, Rusya, bunlar hepsi e, başkentlere örnek olduğu için alabiliriz.
Hı hı.
Dini şehirler Ö S Y M'nin yine çok e, sorduğu e, soru tarzlarından birileri. Hangileri dini? Çünkü çok fazla yok. Hani başkent çok fazla var ama burada çok fazla yok.
Hı hı.
Nedir? Mesela e, Müslümanların e, önem verdiği Mekke, Medine, e, Kudüs her üç dinin de merkezi.
Hı hı.
Roma, e, Hristiyanlığın, evet papalığın e, baş şehri.
Vatikan,
Lhasa, e, Tibet, Çin, bu da Budizmin e, tapınağının olduğu yer.
Budizm.
O yüzden bu isimleri bilmemiz gerekiyor arkadaşlar. Askeri şehirler. Askeri şehir dünya üzerinde çok fazla yok. Ama Türkiye'de, e, birazdan Türkiye'de geçeceğiz.
Hı hı.
Orada bir hayli var. E, askeri şehir olarak alacağımız, çünkü askeri e, örgüt olarak aldığımız sadece NATO var.
Hı hı.
O yüzden NATO'nun merkezi neresiyse orayı biz sadece Brüksel olarak askeri şehir kapsamında alacağız. Yine Ö S Y M'nin çok sevdiği bir e, önemli fonksiyon liman şehirleri. Çok fazla çıkıyor bu üniversite sınavında.
Hı hı.
Özellikle A Y T'de çok sorulur. Hangi şehirlerin liman özelliği vardır? Ya bunlara çok dikkat etmemiz gerekiyor. Rotterdam, Hamburg, e, Hollanda, Almanya, e, Akdeniz'in en büyük e, ticaret limanı olan Marsilya.
Mars.
Şurası Singapur. Şu üç binasıyla meşhur.
Hı hı.
Singapur bir ülke, aynı zamanda başkenti. Kalküta Hindistan'ın bir liman şehri. Zaten yine fotoğraflardan anlaşılıyor. Ve Şangay deyince konteynerler aklımıza gelecek. Bol miktarda ticaret yapılan şehirler kapsamında.
Hı hı.
Bunun dışında daha çok var.
Bu isimleri ezberlemeleri gerekiyor mu öğrencinin? Sınavlarda öğretmenleri sorar mı?
İsimleri tabii ki seçeneklerde e, harita üzerinde de verilebiliyor, seçeneklerde de verilebiliyor. Liman olup olmadığını ezberleyecek.
Evet.
Hatta bunun dışında da var.
Hı hı.
Mesela e, Yemen.
Biraz genel kültürle de bilmesi gerekiyor öğrencinin o zaman.
Tabii tabii işte başka şey, şehirlerde verebiliyor. Genel kültür mutlaka olması lazım. Özellikle başkentleri falan, e, büyük ülkelerin başkentlerini ezberlememiz maalesef gerekli.
Bizim bütün liman şehirlerini ya da başkent tek tek saymamız imkansız zaten.
Tabii.
Yüzlerce yüz küsur ülke var.
Türkiye'deki liman şehirlerini de bilmemiz lazım. Türkiye'dekilerde.
Hı hı.
Dünyada zaten hani on beş yirmi tanesini bilsek yeter. Zaten onlar ünlü olanlar.
Hı hı.
Bunlar müfredatın içerisinde olan isimler ama bazen bunun dışında da sorabiliyor.
Evet, öğretmenlere sorabilirler.
Bunun dışında da karşımıza gelebilir.
Tarım şehri e, Kırcaali verilmiş Bulgaristan ama dünyada birçok tarım şehri var. Türkiye'de de aynı şekilde tarım şehirleri çok fazla var.
Hı hı.
Sanayi şehirleri yine ÖSYM'nin çok e, sorduğu konulardan birileri, birisi de bu. Manchester e, sanayi devriminin zaten ilk çıktığı e, bölge İngiltere'de.
Hı hı.
E, Tokyo, Düsseldorf Almanya'da, Detroit e, Amerika'daki önemli sanayi şehirleridir. Maden şehirleri çıkarılan bir madenden dolayı gelişen e, şehirlerdir.
Hı hı.
Essen, Essen e, Almanya'da e, kömür ve demir evet meşhurdur.
Demir çelik,
Kerkük e, Irak'ta e, petrol.
petrol.
Kiruna İsveç'te yine demir. İsveç'in zaten sanayisinde demir çok önemli.
Hı hı.
Ve Pittsburgh Amerika'daki petrol e, bölgesi. Turizm şehirleri yine karşımıza gelebilecek bir başka fonksiyon. Turizm varlıklarının bulunması. Miami meşhurdur zaten. Venedik o e, batan şehir.
Hı hı.
Barcelona İspanya'nın, Roma İtalya'nın, Dubai çıktı sınavda. Bu şöyle, bazı şehirler tarihi geçmişleri vardır. Ama Dubai'nin tarihi geçmişi yoktur.
Hı hı. Yok, sıradan.
Dubai bir çölün içerisinde. Zaten şu fotoğrafa bakarsak bir yandan çöl, deve, bir yandan arkadaki müthiş bir görüntü.
Hı hı.
O yüzden bunların birbirinden farklı olduğunu bilmemiz gerekiyor. Singapur'da Güneydoğu Asya'nın önemli bir turizm şehridir. Kültür deyince aklımıza eğitim gelecek. Eğitim deyince de üniversiteler gelecek.
Hı hı.
Hangi üniversiteler nerededir?
Hı hı.
Belli başlı üniversiteler bilmemiz gerekir. Oxford vardı da okumadık mı?
Hı hı.
Cambridge, e, Prince, Princeton, e, şey, şey yapamadım.
Princeton.
E, ve Salamanca İspanya'daki e, geleneksel üniversitelerden.
Hı hı. Harvard'ı neden almışlar?
Türkiye'de deyince hangisi gelebilir aklımıza? Türkiye'de üniversite şehri deyince Boğaziçi, İstanbul dışında başka hangi Eskişehir üniversite şehri olarak çok güzel alırız.
Boğaziçi, ODTÜ. Eskişehir gelir üniversite şehri olarak.
Harvard'da e, var da e, şeyde olmadığı için ben de örneklerine koymadım.
Hı hı. Hı hı.
Ticaret şehirleri. Zaten ticaret şehirleri liman, e, sanayi birlikte olur. Çünkü bunlar varsa ticaret de vardır. O yüzden bunlar hem liman olabilir hem sanayi şehri olabilir.
Hı hı.
New York, Hong Kong, Şangay. E, ÖSYM'nin şu ikisi son dönemlerde e, banko. Mutlaka bu tür sorularda seçeneklere koyuyor.
Hı hı.
Paris, Londra, Londra ve Tokyo'da bu ticaret şehirlerine örnek verebileceğimiz şehirlerdir. Şimdi Türkiye'ye gelelim bakalım. Türkiye'de ne var? Türk İslam şehirleri. Türk İslam bu son dönemlerde iki yıldır var olan bir konu. Eskiden yoktu. İlk Türk şehirleri nelerdedir? Yerleşim yeri için kullanılan bir edebiyattan da bildiğimiz balık şehir anlamında kullanılıyor. Daha sonra bu değişiyor. Beşbalık, Ordubalık gibi şehirler var. Kente dönüşüyor. Semerkent, Semerkant, Beykent, Taşkent gibi isimlere dönüşüyor.
Hı hı.
Nerede bunlar? Nerede?
Orta Asya.
İslamiyet'le birlikte biraz e, değişen e, başka bir şey var, kelime. O da şehir. Şehir e, o Rıza Pehlevi İran dönemindeki Farsça bir isim olan e, şehir, hakimiyet anlamına geliyor. Şehrin anlamı.
Hı hı.
Ve e, ilk Türk İslam şehirleri burada görünüyor. Tebriz, Buhara, Belh, Semerkant, Talas, Taşkent, Fergana, Beşbalık, Ötüken, Karabalsagun ilk Türk, Türk şehirleri.
Hı hı.
Sonra İslamiyet'le birlikte Maveraünnehir ne demektir? İki nehir arası, iki nehir arası hatta bu Aral Gölü'ne dökülüyor.
İki nehir
Bu arada kalan e, şehirlerdir bunlar.
Hı hı.
Semerkant, Buhara bunların en önemlileri ve İpek Yolu üzerinde olduğu için sürekli saldırıya maruz kalan şehirlerdir. E, Timur, e, Moğolların ünlü hükümdarı, bu şehirleri e, bir yandan talan ediyor, bir yandan tekrar yeni şehirler kuruyor. Ve bu şehirler içerisinde Uluğ Bey'in yaptığı rasathane de e, önemli bir yer tutuyor.
Hı hı. Evet, burada ezber bilgiler biraz fazlalıktaydı.
Çok şehir isimleri bilmek gerekiyor.
Ancak bunları tekrar tekrar okuyun. Gerekirse şu P D F'lerin çıktısını alın, çalışın sevgili arkadaşlar. Yazılılarınızda, hatta üniversitede bilhassa A Y T'de karşınıza çıkabilir.
Evet, A Y T'de çok çıkacak karşımıza.
Hepinize kolay gelsin diyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.